Hacı abi yanlış düğmeye basmışsın. Az önce olmamış ya. Az önce yapamamıştık. Şimdi yayında yap. Mustafa. Az önce yayın yapamamıştık. Şimdi yayın. Patates Erzurum'dan mı geliyor kardeş?
Varsa aynısından beleş verecek varsa.
Hayırlı işler. Erzurum'dan mı geliyor? Nereden geliyor bu?
Bu Aşkale'den abi ilçesi.
Erzurum Aşkale.
He.
Helal olsun. Orada nasıl yetişiyor soğukta ya?
Ya işte adamlar senin gibi adamlar ocakta dikmişmiş bunu.
Ocak, ben ocakta mısırı diktim. <laughs> Hacı abi mısıra. Gel hacı abi mısıra gel gel. Mısırı nereden getiriyor şimdi söyle bana.
Mısır abi Adana'dan geliyor. Bunlar Adana.
Helal olsun bunu yetiştirenlere arkadaşlar.
Bunlar Sera'da çıkıyor. Daha Sera'da yetişiyor bunlar.
Sera mı? Bizim yerli çıktı ama açıktı çıktı ya.
Ya bunlar geç dikmişler ondan olmuş yani bu.
He. İlaç gübre var değil mi acaba bunlarda?
Bunlarda mutlaka vardır. Olmaz olur mu yani?
Vardır.
Her şeyde var ya.
Al gene yanlış düğmeye bastım ya. Gene yayını kapattık ya.
Tüh.
Ne yapacak? Neresine basacağımızı da bilmiyoruz ya. Şey oldu, ekran bir tuhaf oldu. Topluluk dönetimi diyor. Sohbet bütçesi, bağışlayacağımız. Hangisine bastım ben bunu acaba? Şuna da sana çıktı çıktı iyi.
Abi ya yenisini alacaksın sen bu telefonu nasıl
Abi kullanmasını bilmiyor. Yenisini <laughs> alsak ya. Patık Mehmet de getirmiş.
Getirmiş mi?
Mısır he.
7 tanesi 100 abi.
7 tanesi. Ben altısını 100'e veriyordum. Ben de 7'sini veriyordum. Orada da 700'ünü 100'e veriyordu ya. Da ben mısır lafından yok olsun da 7'si 100'den geç.
Ya
Küçüklerini, böylelerini 8'ini 100'e diyeceğim ben.
sen beni yerdedir sen.
He?
Sen benimki yerdedir.
Ben piyasaya vereceğim. Orada millet bilmiyor işte.
Hayır. Onlar bunu tutmaz ya. Bunlar şeker hastası olanlar tencere yandı abi.
Tencere yaptım değil mi? Abi. Bak buna da ilaç gübre atmayaklar. Bak bu da iyi olmuş.
İlaç gübre olmadığından bunu yetiştirmemiş.
He.
Bak buraları seyrek yani.
Tamam. Evet evet.
Yoksa taze ol ne su gibi yani.
Neyse hayırlı işler abi. Kardeş geldim kardeş. Hocam hayırlı işler. Kardeş buyurun. Yerli yerli. Bizim tarlamızdan. Karkından geldi bu tohum kardeş. Biz kendimiz üretiyoruz. İlaçsız üretiyoruz. 7'sini 100'e veriyorlar Adana'dan getirenler. Biz de 7'sini 100'e veriyoruz. Şuralara 800 bak.
Zirai ilaç kullanmıyor. Yerli tohum bu. 7 tane 100. Burada 800. Bak onlar bu büyüklükte. Bu bizim bahçemizden. Kendimiz üretiyor. Düz içi. Çevre yolunda yetiştiriyor.
Biliyorum biliyorum abi. Ben de darı yetiştiriyorum.
Abi buyurun. 7'si 100, buranın da 800. Bu yerli. Bizim kendi ürünümüz. 6 seneden beri aynı tohumu dikiyor.
Ne kadar dedim bu?
7'si 100. Anaç tohum değil bu, yerli. Karkın darısı bu.
Abi maydanozda ne kadar?
15 abi. Yerli mısırımız var bahçemizden. 7 tanesi 100, 8 tanesi 100. İki kısım. Zirai ilaçsız yetiştiriyor. Yerli.
Şimdi mal yetiştiriyor sen.
Abi bizimkiler bu sıcakta olmuyor ki. Biz kışın dikeceğiz biz bunu. Sonbaharda dikiyor, kışın oluyor bizimki.
Ben de diktim olmadı.
Ha, darıyı çıkarttık maşallah yerden.
Allah Allah. Nere malı bu?
Ben taradan taradan ocakta diktim bak bunu. Kışın diktim maşallah çıktı şimdi. Darı al ye bak, ilaçsız üretim. Tohumu karkın tohumunun, anaç tohum değil. Sağ olasın abi.
Buyurun abla. Ispanak 20 abla. Konya ıspanağı bunlar.
Vay bostan, vay bostan, vay bostan, kalmasın bu bostan. Abla, özel aldım 10 lira. Şöyle. Kırmızı karıştırabilir. Hadisi. 10 liraya 10. Vay bostan, vay bostan, vay bostan. Gene düştü bu bostan 10 lira.
Nerede, Ellek'te mi yetişiyor kardeş bu?
Sabahleyin ellekten geldi.
10 liraya iyi ucuz veriyorsun da iyi. Çok nasıl büyütmüşsün maşallah bunu ya.
10 lira. Ya işte bu organik olduğundan kendi başına tez büyüyor.
He.
Ha, hormonsuz.
Mustafa yakışıklı çıkıyor mu ya? Gelsinler mi almaya?
Gelsin tabii abi.
Yerli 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 yerli.